Hocam.
Abi hocayı bekletelim iki dakika lütfen.
Tamam. Sayın hocam, birkaç dakikanızı rica etsem olur mu?
Profesör Doktor Ömer Özkan'ın gireceğini söyledi. İlerleyen günlerde bir iki... Şu anda çocuk yoğun bakımda, neler söylersiniz?
Evet. Değerli basın mensupları, hepinize merhaba. Hastamız dün gece bildiğiniz gibi saat üç gibi Sağlık Bakanlığı'nda girişimiyle hava ambulansıyla hastanemize nakledildi. Geldiğinde genel durumu orta iyi düzeydeydi. Yoğun bakım ünitesine aldık hastamızı. Uyanık. Dün gece geldiğinde tabii hem uçak yolculuğunun etkisi hem belki başka bir yere gelmiş olmanın etkisi hem dört yaşında çocuk birazcık tabii stres yaşadı. O yüzden bir miktar sedatize ettik. Sabahleyin ben biraz önce de gördüm. Uyanık. Yanında annesi vardı. Annesi onu besliyordu. Genel durumu iyi, orta şu anda. Tabii ilk müdahalesi Gaziantep'te başarılı bir şekilde yapılmış. Ama daha sonradan da doku kayıpları ve e, takip eden ileri tedavi amacıyla da Akdeniz Üniversitesi Hastanemize sevk edilmiş. Profesör Doktor Ömer Özkan hocamızla da bağlantıya geçildi. E, İlk değerlendirmesi bugün e, ve yarın bitecek. E, Ondan sonra ameliyat planları yapılacak. Muhtemelen hafta başında en geç e, ameliyatlarını yapmayı planlıyoruz. Doku nakli yapılacak. Ve ameliyattan sonra da zaten gerekli bilgilendirme sizlere yapılacak. Zaten hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem de Sayın Bakanımız da yakından takip ediyor. Onlar da, onlarla da anlık bilgilendirme olarak temas halindeyiz.
Hocam özellikle baş, yüz ve boyun bölgesinden yaralı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Beslenmesi nasıl sürdürülüyor?
Şu anda oral besleniyor. Biraz önce dediğim gibi annesi de kendisine bir şeyler yediriyordu. Ben de gittim. Annesiyle de konuştum. Şu anda uyanık, entübe değil zaten. Ama takipte ameliyat sonrası durumuna göre gerekli bilgilendirmeleri de yapacağız. Dediğiniz gibi özellikle kafa ve yüz bölgesindeki yaralanmalar için gerekli cerrahi girişimleri hafta başında planlanacak. Durumla ilgili de gerekli bilgilendirmeler daha sonra sizlerle de yapılacak arkadaşlar.
Hocam teşekkürler.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Bizdeyiz hocam. Teşekkür ederim. Hocam hastanede misiniz? Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam tamam.
Evet.
Kamerada güncelle. Geceden aldım bir saat.